Yiğit gitmiyorsa işler karışacak. Emir başımıza iş açacak kardeşim.
Biz de yine iki ateş arasında kalacağız ya.
Bunun hali de hal değil.
Yanlış kişiye aşık oldu birader. Yapacak bir şey yok. Gel konuşalım. Dur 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 dur.
Derya Tanış.
Benim.
Bizimle karakola kadar gelmeniz gerekmektedir.
Neden?
Bizim bir bilgimiz yok. Merkezde öğrenirsiniz. Buyurun lütfen.
Ben evleniyorum Kübra. Sibel'le. Kübra sana değer vermediğimden değil sadece.
Sakın bana tek kelime etme. Sakın. Sen beni kullandın. Sen beni bir kez daha kullandın Yiğit. Emir'den intikam almak için kullandın. Sevgilini kıskandırmak için kullandın. Aferin sana. Kazandın işte Yiğit. Bitti benle işin. Çık git dükkanımdan.
Kübra lütfen bir dinler misin?
Bak hayatımdan da git. Tamam mı? Dükkanımdan da git. Defol git, istemiyorum seni burada.
Lütfen açıklayayım durumu.
Dinliyorum.
Böyle olması gerekti, tamam. Lütfen anla beni.
Ben çok iyi anladım seni. Şimdi git dükkanından. Defol dükkanından, defol git. Benden uzak duracaksın, anladın mı? Hem benden hem de kızımdan. İkiniz de! Aptalsın sen. Aptalsın, aptalsın. Nasıl inanabildim bir daha? Nasıl inanabildim bir daha? Nasıl inanabildim bir daha?
Ben gidip Kübra ile konuşacağım.
Ne diyeceksin? Ha? Madem gerçeği söylemeyeceksin ne diyeceksin?
Belki de bilmesi gerekiyor Yiğit.
Ya sen gerçekten anlamıyorsun galiba. Bilirse o zaman hayatı tehlikede diyorum sana. Ne var Selim?
Alo Yiğit. Abi ya polis geldi mahalleye, Derya'yı aldı götürdü ya.
Ne? Neredesiniz? Tam geliyorum. Gitmem lazım.
Nereye gidiyorsun?
Bak Sibel, gerçekten bana soru sormamayı öğrenmen lazım, tamam mı?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.